İyi akşamlar. Değerler Eğitimi kapsamında yürüttüğümüz çalışmalardan biri olan Tahmine Var Mısın çalışmasının e, ikinci tahmin sorusunun sonuçları için karşınızdayım. E, ikinci tahmin sorumuz bu görmüş olduğunuz kasede kaç adet fıstık olduğuna dairdi. Birazdan sizlerin huzurunda sayımı yapacağım. E, şunu da belirteyim, ellerimi yıkadım. Daha sonra kullanacağız tabii ki. Bundan sonraki tahmin sorularında da e, kullandığımız yiyecekleri sonrasında tüketeceğiz. İsraf etmiyoruz, boşa vermiyoruz. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Sayacağım dediğim gibi ama ona gelmeden önce bu çalışmamızda, bu tahmin sorumuzda kimlerden ne cevap gelmiş hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Malum sayım işlemimiz de var. Çok uzasın da istemiyorum. Hemen başlayayım. Gülsüm Arslan seksen üç, Sema Nur Şen yüz iki, Rukiye Şen doksan dört, Sümeyye Kardeş yüz on beş, Rabia Sümer doksan iki, Eskin kardeşler diyeyim, Pelin elli sekiz, Ayşe altmış altı, Yusuf yetmiş iki ve baba Eskin kırk beş adet olduğunu söylemiş. Hemen devam ediyorum. Ümmühan Genç yüz on iki adet olduğunu ifade etmiş. E, Kayra ailesi de e, Ma aile diyeyim tahminde bulundular. Baba ve anne Kayra'nın tahminleri aynı seksen. Öğrencimiz Zilan Kayra'nın tahmini yetmiş dokuz. Tuanna doksan, kardeşlerden Tuanna doksan ve e, Bedirhan Kayra yüz tahmininde bulunmuş. Kayra ailesinden hemen Yıldırım ailesine geçiyorum. Şehmuz Yıldırım'ın tahmini doksan altı. Abisi Ercan Yıldırım tahmini e, doksan dokuz. Kardeşi Ayşe doksan yedi, Helen yüz iki, e, anne ve babanın tahmini ise baba yüz yedi, anne yüz. E, bakalım doğru cevaba yaklaşan e, var mı Yıldırım ailesinden diyeyim. E, sonra devam ediyorum. E, Ahmetoğlu kardeşler Mehmet yetmiş, Derya altmış üç ve İrem yetmiş tahminlerinde bulunmuş. Kaçmazlar diyorum. Başak yüz on iki ki Ümmühan'la aynı tahmin. Ee, Erhan Kaçmaz ise doksan beş. Acaba Kaçmazlardan hangisi e, cevaba, doğru cevaba daha fazla yaklaştı? E, göreceğiz birazdan. E, devam ediyorum E, tahminleri size iletmeye. Son birkaç tahmin daha vereceğim. Bayri ailesi, Ma aile tahminde bulunmuştu. Fidan'la başlıyorum. Bize ileten o kırk dokuz adet olduğunu düşünmüş. Ablası Elif Bayri bizim mezun öğrencilerden kırk yedi adet olduğunu düşünmüş. Abi Ümit altmış üç adet, Alican elli beş, anne elli, baba ise altmış olduğunu söylemiş. Farklı sayılar var. Bakalım sonuca kim ulaştı ee, göreceğiz. Ee, tahminlerle ilgili aktaracaklarım bu şekilde. Tabii bunun dışında da hayli tahminde bulunan vardı ama e, bu kadarlık diyelim. Ee, Videoya yansıtacağımız bu kadarlık olsun. Hemen sayıma başlayalım. Ben daha öncesinde tabii ki saydım, soruyu sorar sormaz saydım. E, ama sizlerin huzurunda da sayılması gerekiyor. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırkın altında tahmini olanlar üzgünüm, elendi. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. ellinin altı da gitti. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Hayli kişi gitti. E, vardı. Bayağı vardı çünkü seksenin altında tahmin. seksen bir ve seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş ve Erhan Hocam siz de gitmiş oldunuz. <laughs> Bunu belirteyim ekstradan. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. A demek oluyor ki yüzün üstünde ama kaç üstünde? Yüzün üzerinde yorum e, tahminde bulunanlar. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, <laughs> on iki ve minicik de olsa on üç. yüz on üç adet fıstık var. yüz on üç sayısını söyleyen olmuş muydu? Hayır. Ama yüz on üçe en yakın tahmin yüz on iki oldu. yüz on dört veya yüz on dört yoktu ama yüz on beş vardı Sümeyye kardeş. Biraz önce de söyledim. Ama daha yakını var. yüz on iki tahmini kime aitti? Biraz önce de geçti. Başak ve Ümmühan. Ee, şimdi Başak ve Ümmühan bu, bu e, tahmin sorumuzda en başarılı olan iki isim oldu. İkisine de sevgilerimi, selamlarımı iletiyor. Tebrik ediyorum. Bravo, iyi tahmin diyorum. Şimdi yeni sorumuza geçeceğiz ama şunu söyleyeyim. Doğru tahminde bulunan kişileri küçük hediyelerimiz oluyor zaten. Onları da ulaştıracağız. Ee, bu defalık iki kişi vardı. Ee, bu nedenle çekiliş yapmayacağız ama şunu şimdiden belirtmiş olayım. Sayı fazla olursa, aynı cevabı yapıp doğru tahminde bulunan fazla olursa çekiliş yoluna gideceğiz. Ama bu soruluk çekiliş yoluna gitmiyoruz. Bunu belirtmiş olayım. Tebrikler tekrardan Ümmühan ve Başak, sevgilerimi gönderiyorum size e, canlarım diyeyim. Şimdi hemen yeni tahmin sorumuza geçiyoruz. İşiniz çok daha zor diyebilirim. Bu elimde görmüş olduğunuz fincanda yer alan şehriye sayısı. Fincanda yer alan şehriye sayısı acaba kaç olabilir? Yeni tahmin sorumuz bu. Evet, ne diyoruz? Tahmine var mısın diyoruz. Bu tahmin sorumuzun cevaplarında buluşmak üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.